Like the lion in the dark.
Bazen hayat öyle bir yere getirir ki seni yorulursun, kırılırsın, yalnız kalırsın ve en kötüsü inancını yitirirsin. Ama şunu unutma, yıkıldığın yer yeniden inşa edileceğin yerdir. Her zorluk seni şekillendiren bir ustadır. Kendine şu soruyu sor. Gerçekten vazgeçmek istiyor musun? Yoksa sadece birileri seni vazgeçmeye ikna mı etti? Unutma, başarılı insanlar hep daha zeki olduğu için kazanmadı. Daha güçlü olduğu için de değil, sadece pes etmeyenler kazandı. Yerde kalmaya razı olmayanlar kazandı. Senin içinde de o güç var. Belki şu an sessiz, belki şu an yorgun ama hala orada bekliyor. Uyanmak için, harekete geçmek için, kendini bir kez daha hatırlatmak için bugün başla. Küçük adımlarla, kendine inanarak, kim ne derse desin sen yürümeye devam et. Çünkü kimse senin hayallerini senin kadar anlayamaz. Ve unutma, en karanlık an güneşin doğmasından hemen öncedir. Sabret, savaş, pes etme. Çünkü sonunda sen kazanacaksın.
Dreaming of more.